İstanbul İnönü Stadı'nda Beşiktaş-Altay karşılaşması, karşılaşmanın ilk dakikalarında Kovacevic bu pozisyondan yararlanamıyor. Out. Rıza ve Metin. Metin ceza alanının içinde şut durumunda şutunu atıyor ve gol. 10. dakikada Metin'in golüyle Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. Gol tekrar görüntüde. Beşiktaş 1, Altay 0. Beşiktaş'ın atakları devam ediyor. Kafa Feyyaz'dan ve top direkten geri geliyor. Zafer uzaklaştırmaya çalışıyor. Beşiktaş atakları devam ediyor. Metin vuruyor. Tekin atağı geliştirmeye çalışan futbolcu. Sonuç gelmiyor. Beşiktaş'ın bir başka atağı Tekin, Feyyaz, Tekin. Feyyaz'ın kafa vuruşu kaleci Ercan. İlk yarıda az gelişen Altay ataklarından birisi kornerle sonuçlanıyor. Atış kullanılıyor. Büyük Şeref, Zafer ve kaleci Zafer'in elinden Beşiktaş filelerine gidiyor top. Durum 1-1. Dakika 31. Gol Büyük Zafer. Bir defa daha seyrediyoruz golü. Evet, durum 1-1 oluyor. Golden sonra gene Beşiktaş'ın atakları var. Feyyaz. Şut. Kovacevic'ten dönüyor. Fikret vuruyor. Metin gol durumunda ve kaleci Ercan bu tehlikeyi savunma oyuncularıyla birlikte uzaklaştırıyor. Beşiktaş'ın atakları gene devam ediyor. Kafa vuruşu ve kaleci Ercan'da kalıyor top. Karşılaşmanın ilk yarısı 1-1 sona eriyor. İkinci yarıdan görüntüler seyrediyoruz. Samet topu götürmeye çalışıyor. Kovacevic şutunu atıyor. İkinci yarının hemen başında Beşiktaşlar bu pozisyondan yararlanamadıktan sonra Ulvi ile gelişen bir başka Beşiktaş atağı. Ulvi. Fikret. Ulvi gol durumunda şut ve gol. Beşiktaş'ın ikinci golü. Beşiktaş 2, Altay 1, dakika 53. Gol tekrar görüntüde. Golden sonra gene Beşiktaş atakları var. Ziya. Ziya'nın ortasında Altay savunması topu kornere atıyor. Taç atışını kullanan taraf Beşiktaşlar ama Altaylılar topu kazanıyor. Büyük Şeref'in vuruşu, kaleci Zafer. Rıza ile gelişen bir Beşiktaş atağını seyrediyoruz. Büyük Zafer topu kornere gönderiyor. Atışın ardından Ziya'nın vuruşu Beşiktaş'ın 3. golü olarak Altay filelerinde. Dakika 69. Beşiktaş 3, Altay 1. Gol tekrar görüntüye geliyor.
3-1'lik skordan sonra gene Beşiktaş'ın atakları var. Rıza ortasını yapıyor. Kaleci Ercan ve Metin. Ercan topu uzaklaştırıyor. Altay atakları. Turgut. İkinci yarıda oyuna giren Sabahattin. Sabahattin'in pasında tekrar Turgut. Sejdic. Sejdic şut durumunda, şut ve gol. Altay'ın ikinci golünü kaydediyor. Dakika 78. Gol tekrar görüntüde. 3-2'lik durumdan sonra Altay ataklarını devam ettiriyor sayın seyirciler. Turgut şut atma düşüncesi ve korner. Atış kullanılıyor. Jesic vuruyor kafayı ve 3. Altay golü Beşiktaş filelerinde. Gol bir defa daha görüntüde. Jesic ve gol. Dakika 86 ve karşılaşma 3-3 sona eriyor.